Geldik geldik. Badem'in teknesinin ilk avına geldik. Gördüğünüz gibi burada indirdik. Şimdi indirme videosunu da izleyeceksiniz. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bakalım bugün bir yemli av yapmayı istiyoruz. İlk avı yemli olsun. Belki at çekti yaparız devamında. Öyle planladık. Hani canlı falan çok nadir. Ben, yani ben, olmayabilir. <laughs> Hadi bakalım. Biz ava başlıyoruz. Size iyi seyirler. Tamam, yeterli. Haydi bakalım. Suya yanaştık. Şimdi ilk avımızı gerçekleştiriyoruz. Bize rast gelsin. Badim rast gelsin.
Rast gelsin hadi.
Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Vira bismillah. Tek başına atacak suya tek. Prusa dört elli. Bugün ilk izlenimlerimizi de sizlere aktaracağız. Gidiyor. Gayet başarılı. Hemen şuraya kola geçiyorum. Hoppa, sarayım şöyle. Eline sağlık Vadim. Bu şekilde yani suda müsaade ettiği için tek başına atılabiliyor. Bu güzel. Haydi bakalım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Gidiyoruz. Badim. El salla Badim, el. Haydi bakalım. Hava çabuk aydınlandı dostlar. Bir an önce gidip balığa başlıyoruz. Allah'ım rast getir işimizi, balık etine değir dişimizi. Badim rast gelsin.
Rast gelsin hadi.
Atar atmaz maşallah. Evet. Üstünde. Ne geliyor? Minik bir şey geliyor ama. İlk balığımız. Gargur. Şu an canlı livarın üstünde oturuyorum. Hayırlayalım mı Badim? Burada canlı livar var. Hemen şunu kaldıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde livar. Tıpalarını açacağım şimdi. Bunu bir atalım buraya balığımızı. Tıpalarını açınca da zaten dolacak içi. Gördüğünüz gibi tıpalar içinde kalabilir. Hoppa. Canlımız orada şıkır şıkır yüzecek. Birazdan da gösteririm zaten. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Halimden geliyor sanki bir şeyler. Sessiz sedasız. Oho, ikili. Maşallah. Aldık. Hadi bakalım. İndir bindir, indir bindir. Gargur.
O burana çaparı yapıyorum sanki. İki salladım şöyle pıt pıt bindi. Atar atmaz. Oltanın boşluğunu aldırmıyorlar. Aşağısı yamyam dolu. Hep livara gidiyor bunlar canlı canlı. Canlıya indirirsek diye tutuyorum. Sonrasında zaten denize tekrardan iade oluyor. Hadi bakalım. Devam. Aldık, atar atmaz be. Ee, değişik bir kafa atıyor ama bıraktı, yok. Argur gene. Evet, boylar irileşmeye başladı. Devam. Uf. Ah, aldım. Abo, sen tekliysen güzelsin.
Allah tek.
Ufaldı ama sanki.
Ya balık bir çekerken küçülüyor, bir eve götürdüğünde küçülüyor.
Oy, güzel. Boy irileşti. Güzel maşallah, balık sıcak.
Oo oo oo.
Hadi bakayım badem. Öyle o.
Oo, çıpış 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 çıpış.
Çağır gelsin, çağır gelsin.
Maşallah maşallah.
Of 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 maşallah, göster şunları. Ölmeyi unutmuş gargurlar. İri boy maşallah. Allah Allah, geliyor. Aynı furya mı? Aha, hafifledi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gargur. Hadi saldım seni. Büyü de gel. Çağır ama, tamam mı? Az önce Badime çok güzel bir balık vurdu. Çat kancayı misineye aldı gitti. Hadi gel bakalım. Seni bir alalım yukarıya. Sen aşağıdasındır hala. Atar atmaz vurdu. Oy Bektaş. Oy maşallah maşallah. Hadi bakayım. Oy güzel boy gargur. Maşallah maşallah.
Desenli.
Evet, çok güzel bir balık. Eğer tekliyse, ama hafifledi bir anda. Oy maşallah, badimden çok güzel bir gargur geldi. Aynı furya herhalde. Allah Allah Allah. Merhaba güzellik, hoş geldin. Kıl kuyruk mercan. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hala uyuyor. Hala uyuyor.
Atar atmaz. Bedava asansör. Binen yukarı, binen yukarı, binen yukarı. Hadi bakalım. Gargur geldi. Bak şimdi bak. Bak aça bak.
İkisini birden mi aldın?
Bak. Bir tanesini almış, yutmuş.
He.
İkincisini de almış.
Sıcak mı?
Sıcak. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Badimle balık dalga geçiyor.
Üstünde ufak bir şey var.
Evet. Balık benimle de dalga geçiyor. Minikler. Çekilin kenara, büyükler alsın. Çekilin.
Yok bir şey.
Şık şık dedi. Minik geldi. Hadi bakayım. Denize geri iade.
O tarafa, o tarafa.
Lan yürü git oğlum lan. <laughs> İnme aşağı, düzülme, çapraz falan git. Sağa sola git.
Gel gel gel. Balık.
Allah, badimi çekimlerken ben de balık aldım.
Gel.
Anam benimki üstünde.
Düştü herhalde.
Ama minik. Allah Allah, bir mercan, iki tane gargur maşallah. Of, bu ne lan, basıyor bu. Ne bu?
Ne bileyim tekne.
Gargur. Devam. Ucunda oltada. Tekli olsun. Geliyor, geliyor. Oy, güzel gargur. Maşallah. Aa, çok iyi basıyor.
Maşallah maşallah.
Gel bakayım. Vallahi bilmiyorum, çok güzel. Tekliyse çok güzel.
Gel abi.
Gargur. İri boy gargur. Ey maşallah sana be. Dur. Evet, çok güzel. O tek dol kafa atıyor. Kafa atıyor. Kafa atıyor. Tekli ol be. Tekli ol be. Vadim ayna geldi mi Vadim? Allah! Şıkır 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 şıkır. Şıkır şıkır. Maşallah sana be.
Bir tane daha var dedim. Sonra
Beleş asansöre bindi geliyor. Minik bir gargur. Haydi sen büyü. Oy. Vadim'den mercan geldi. Haydi bakalım. Devam.
Geliyor.
Geliyor.
Ben küçük ya.
Oo, mercan.
Evet.
Güzel bir balık geliyor gibi.
Gene mercan gibi.
Evet, analı kızlı gelmiş hem de. Oy. Gel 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 gel. Minik misin, büyük müsün, miniksin. Sen büyü hadi. Vadim'den analı danalı geldi. Vur vur vur. Devam. Asansöre binmek bedava. Alıyoruz yukarı. Hoşumuza giderse sepete, gitmezse denize. Oh, gel bakayım. Şamil abisi. Bunun hesabını sen kes.
Yaşasın ya.
Yaşasın dede. Hop, şöyle dudağın ucundan çıkardık. Çıkaramadık, çıkardık. Hadi bakalım.
Büyük bir.
Sen de. Büyü gel.
Oo, Vadim'den iki gargır. Aldım.
Ben de can çek.
Ne geldi? Oho!
Tabii o.
İstavrit. Ay yok.
Denemedim.
Tamam. Arka zaten şu şey gelince oluyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi bakalım. Gargır. Badim'den geliyor. Güzel mi Badim? Evet. Aldım. Badim'den ikili gargır. Bakalım bizden ne geliyor? Asansördeki balık ne acaba? Oy. Bu da gargır. Evet. Aldım. Geliyor. Ne geliyor? İri boy gargır. Hadi. Heh, hepsi canavar. Oy. Dengemi kaybettim, düşüyordum. Vay baboş.
Balık zayıfladı dostlar. Şimdi bir kahvaltı molası. Çay, kömbe, buyur Vadim.
Sağ ol Vadim.
Afiyet bal şeker olsun. Bir şeyler atıştıracağız. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra biraz daha ava devam. Nasıl gidiyor Vadim? Yorumlarını alalım.
Güzel Vadim, denizde olmak güzel. Güneş biraz tepeye çıktı. Bakalım gidişat nasıl olacak.
Hadi inşallah güzel balıklarla devam ederiz. Biz karnımızı doyuruyoruz. Sonra ava devam. Hadi rast gelsin Vadim.
Rastgele Vadim.
Afiyet olsun. <laughs> Hey yavrum benim be. Vadim.
Maşallah Vadim. Maşallah.
Altta da bir tane bu var. Tam kamera kapalıydı be. Açık olsa efsane boy. Çupra çok güzel maşallah. Hadi devam, çok keyif verdi. Güzel bir balık geliyor.
Ama hırsızı çarptı.
Of, gargur ama gargur be. Maşallah be. Haydi devam. Evet. Çok güzel. Lan bırakma. Ha? Çupra Vadim. Vadim. Bu çupra Vadim.
Yapıştır Vadim.
Çupra taklidi yapan iri boy gargurmuş. Çok güzel kafa atıyordu ama. Maşallah maşallah. Şu boya bak be. Oo, Vadim'den güzel balık geliyor.
Tam taklit yapıyor acaba.
He?
Bu da mı taklit yapıyor?
İhtimal. Çok güzel bak, bu da kafa atıyor gibi. Oy, ikili gargur geldi. Oo. Güzel boy. Maşallah devam. Oo. Maşallah. Mercan. Maşallah sana.
Ağzında kancayla giden iyi.
Aha. Oltayı aldı lan elimden. Uyuyordum. Uyandım yeminle. Günaydın Vadim, günaydın. Ne bu yamyam? Oy, güzel gargur. Demek oltayı elimden alıyordun ha. Vermem. Of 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 of. O kendi yapar.
Tamam, kamera açık mı? Açık. Ey yavrum be! Ey yavrum be! Ey yavrum be! Maşallah maşallah be!
Kafasına
Devam. Şıkırtının güzelliğine bir bak be. Allah! Şıkırtı şıkırtı şıkırtı.
sar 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 sar. Teknenin balığı Yunus olmamalı. Çok. Bir tane değil o.
Hı?
Bir tane değil o.
Sürü var.
Boşuna cebelleşiyorsun sen bitmez.
Öyle deme lan. Üç kere vurdu onlar havalanırken. Emin misin? Uf.
Yunus mu aldı lan?
Hem de nasıl? Çok güzel. At at olta at. At olta at at. At maşallah be. Of ne oldu? Ölmeyi unutmuş. Ne? Maşallah sana be.
Ne oldu? Ağzını ses geldi şimdi.
He?
Ses geldi ama.
Aa, sol tarafta oynuyor bak açıkta. Bak şurada oynuyor. Görüyor musun? Gördün mü? At oraya.
Ses geliyor.
Aha, aldım. Aldım aldım. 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 Bilmiyorum da aldım. Melanur gibi.
Geliyor herhalde. Gelen yine geliyor.
Hoppa. Melanur geldi. Levrek şeker at çek. Özlemişim be. Hadi bakayım devam. Badimden bir tane. Hani geldi. Çıkardı verdi. Salıyoruz. Hop basket. Bastı dibe.
Avımızı sonlandırdık. İzlediniz zaten. Şu an tekneyi yukarı alacağız. Gerginliğe bindiği zaman kendini topluyor ve ondan sonra sarmaya başlıyorsunuz. Vadim, avımızı sonlandırdık. Çok şükür yiyecek balığımızı aldık. Zaten niyetimiz oydu. Prusa dört elli. Biz dengesini ve gidişini sevdik. Gayet güzeldi. Vadim'le beraber bir kapanış yapalım hadi. Evet Vadim.
Vadim avımız bitti. Çıktık. Uz, uzun aradan sonra açığı denemiyorduk.
Nasıldı?
Tekneleri beklerken denememiştik. Uzak bir meraydı burası. Çoğunluğumuz yolda geçti. Tekneyi tanıttım. Daha doğrusu biz tanıdık teknemizi.
Aynen öyle. Tekneyi tanıdık biz. Dalgalara karşı nasıl tepki veriyor?
O şekilde.
Gidişi nasıl? Nasıl bir hız aralığında nasıl gidiyor onu gördük. Yani güzel de beğendik.
Güzeldi.
Performansı gayet güzel. Aslan parçası. Haydi bakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gönlü güzel olup oltası denizde olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.